Keşke uyanmasaydım da bugünleri yaşamasaydım. Püh size!
Siz de cinayet işlemişsiniz efendim. Siz halay başı sizsiniz. Biz size bir şey diyor muyuz ya? Bakın bana geliyorlar. Şunu bir an önce çözün de ben de buradan çıkıp gideyim ya. Lütfen ya.
Aa, adam delirdi.
Cinayetten arıyorlar beni. Bak benim tepemin tasını attırma şunu aç!
Allah!
Dur dur dur. Ne ya? B- b- ben yapamayacağım ya.
Ben yapacağım baba, devam.
Hele unsu şeker, canımda lokum çeker. Lan! Aa, lan kapıyı açık buldunuz diye bütün doluştunuz mu buraya mahallenin gençleri?
Vallahi akıtırım pekmezini.
Sen kimle evleniyorsun alçak?
Aylin.
Ne yapıyorsun evladım?